Cümleten selamlar değerli dostlarım. Ben Emrah Çolakoğlu. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Biliyorsunuz birkaç ay önce e, Tigra'yı Cabrio, Cabrio olarak yapmaya başlamıştı. Kandıra'daki ustamız, Cihan ustamız e, aracı bitirdi. Gördüğünüz üzere e, size yakından bir videosunu e, çekmek istedim. E, jantları, gün metal jantlarıyla ve özel simli boyasıyla araç gerçekten o hani efsane isimler vardı ya, işte aracı gördüğün zaman ne diyorduk? İşte travesti arabası, çok özür diliyorum gibi artık o namdan kalktı diyebilirim. Ufak tefek detayları kalmış aracın. Cihan Usta işini gerçekten güzel yapmış. Yani gerçekten şöyle boyasını görüyorsunuz. Simli bir boya ve gerçekten gece çok harika bir duruşu var. Ee, eline koluna sağlık diyoruz Cihan Usta'nın. Hani aracın tamamen o ünlü isminden çıkıp başka bir e, ad adlandırıldı resmen. Ee, yani travesti arabasından resmen kurtuldu diyebiliriz. Tigra Cabrio oldu. Gerçekten de güzel oldu. Burası Kocaeli'nin Kandıra ilçesi. Ee, sanayi sitesi. Ee, Cihan ustamız bu işi yaptı. Biliyorsunuz benim aracıma da Sky Windows yapmıştı. Türkiye'deki ilk Sky Windows'lu Maria motorlu Tipo. Bir Kandemir Çalışkan'ın da e, çektiği bir tipoydu. İşte o tiponun yapıcısı, montaj sahibi Cihan Usta bu aracı da bitirdi. Çok güzel oldu gerçekten, yakından görseniz daha da güzel olur. Eline koluna sağlık diyoruz. Sahibinin de güle güle kullanmasını diliyoruz. İşte e, diyeceksiniz ki bu arabanın üstünü nasıl kapatacak? Değerli dostlarım, arkadaşlarım, şöyle bir detay vereyim size. Bu aracın sahibi zaten bu arabayı e, ilk sahipleri sıfır aldılar bu aracı. E, sıfır aldıkları için de manevi değerleri var. E, ben hatta size şöyle söyleyeyim. E, çocukluğumdan beri gördüğüm bir arabadır. E, sahibi zaten aracı kapalı garajı var. Böyle yağmurlu günlerde vesaire de çıkarmak değil. Zaten kendisi de e, organizasyon işleri yapıyor. Sünnet vesaire gibi e, şeylerde kullanacak aracı. Zaten zevki olarak yaptı. Aracı zaten hani e, güneşli havada çıkaracak bir tek. Böyle yağmurlu, çamurlu havalarda çıkarmayacak. Bilginiz olsun. O detayı da vereyim size. Neyse, hayırlısı olsun. E, güle güle kullanmak dileğiyle inşallah. Gerçekten güzel bir araç oldu. Eline, koluna, yüreğine sağlık Cihan Usta.